Dünyanın döndüğünü iddia eden bir kişi daha vardı. O da Galileo. Galileo teleskobunu eline aldı ve o zamana kadar kimsenin düşünmediği bir şey yaptı. Teleskobunu uzaya çevirdi. Ay ve gezegen konumlarının değiştiğini fark etti. Dünya resmen dönüyor dedi. Bir heyecanı bastı bunu. Gitti barda, meyhanede herkese anlattı. Beyler böyle böyle bir şey öğrendim. Ortalık yangın yeri oldu. Olur mu öyle şeyler falan yükselince. Bu dönemin Engizisyon Mahkemesi var. Abi kulağına gitti, gel bakalım sen dedi. Böyle böyle şeyler söylüyormuşsun. Ne ayak dedi. Galileo şey yaptı. Torpil soktu araya. Babası, amcası falan dedi. Kurtarayım ama yok, Engizisyon mahkemeliler yemedi. Tokmağı vurduğu gibi dedi, hadi sen ipin ucuna dedi, çok boş konuşuyorsun. Galileo orada anladı, çark etti. Dünya dönmüyor ya dedi, bende vertigo var dedi. Ve kendi hayatını yine kendi zekasıyla kurtardı. Ama tarih ve bizler. <laughs> Evet, bilim dünyası bize birçok şey kattı, birçok şey vazgeçilmezimiz oldu. Navigasyon, PUBG, bunlar şimdi ilk aklıma gelenler. Peki, bilim insanlarına ne kadar güvenebiliriz?
Bilim insanlarına ne kadar güvenilir? Ben bilimi bir neştere benzetirim. O neşter bir cerrahın elinde hayat da kurtarabilir. Bir caninin elinde insan da öldürebilir. Dolayısıyla o neşteri tutan aslında kişi çok önemli.
Önce gezegen değil dediler. Sonra hadi cüce gezegen olsun dediler. Ardından da gezegen olmak için ön koşul koydular. Gezegenlerimizin ötekisi Plüton. Ehlen. Pardon. Plüton sizce gezegen midir?
Evet, gezegen.
Teşekkür ederim. Evet, görmüş olduğunuz gibi halkımız %100 bir şekilde o anketi sonuçlandırdı ve gezegen kabul etti. Bilim insanları gibi Plüton'u yalnız bırakmadı.
Plüto Kova burcuna geçti. 29 Kasım'a kadar bir oğlağa dönecek. Bir retro başlayacak. Hayat yeniden inşa olacak. Yeni bir inşa başlıyor. Hepimizin hayatlarında. Şimdi ben yükselenim yengeç. Benim 7. evimi oğlak yönetiyor. Tekrar evlilik yaptırabilir bana.
Yaptığım araştırmalar sonucunda dünyamızda olduğu gibi uzayda da fahiş fiyatlar hakim. Şu an uzay birilerinin tekelinde mi? Yoksa bu uzay macerası gereksiz mi? Sonuçta hala kentleşmemiz devam ediyor. Bu kadar ev ne olacak? Yani şu an için uzay macerasına gerek yok mu? Bilmiyorum. Siz etkili birisine benziyorsunuz. Yani bunu yayınlamak zorunda değiliz. Hiç dünyaya gelmiş olabilirler mi? Aramızda kalabilir.
Dünyaya geldiklerini pek sanmıyorum.
Piramitler?
Piramitler büyük ihtimalle insan yapımı.
Araştırmanızı öneririm. Evren, gezegen, dünya, Big Bang, patlamalar, fizik, cart, curt. Ya kafamın içerisi vallahi çamur gibi oldu. Beynimin içerisinde küçücük bir İsmet diyor ki oğlum sen ne yapıyorsun diyor. Aklıma tutabildiğim tek şey var. O da kitapları ters çevirmek. Çünkü düzün çevirdiğim zaman telife giriyor. Biz de ne yapıyoruz? Bu konuyla ilgili bilgi alabilmek için bir bilene soruyoruz. Yapımcım değil, fizikçi. 70 milyon ışık yılı uzaktan bize bakan bir göz bizi değil dinozorları görüyor. Yanlış yerde yanlış şeye bakıyor olabilir miyiz? Yani yanlış zaman, yanlış insan mı? Nasıl? Yani tutunmak imkansız mı?
Burcunuz ne?
Burcum Kova. Evet.
Şey, kova. Kova nasıl bir burç?
Ben kovayım.
Ha.
Dahidir, zekidir.
Ha. Dedikodu yapacaktım. Bir önceki bilim insanı kovaydı da şimdi siz kovaysanız yapamam.
Bakalım mı haritanıza?
Ya bu bilim falan işi falan yorucu ha. Ya bütün gün dağ bayır gezdiriyorsunuz Allah aşkına. İsmet ve Evren ve Uzay ve Dünya ve Bilim bölümünün burada sonuna geldik. Gökyüzüne şöyle bir bakın ve bu hayatta neler kaçırdığınızı düşünün. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdi yemek bölümü falan yapsam ya, yani daha basit bir şey, dağ bayır olmayan. Yani bu saate kalmayaydık iyiydi ya. Ne oluyor yani, gündüz bilimi verdik, gündüz de bilim var.
Şimdi senin güzelce bir haritanı hesaplayalım.
Ha yok yok bir şey yok ya. Da astrolog da başıma bir şey gelmez dedi de çok da şey yapamıyorum ki. Ha?
Muazzam bir su üçgenin var.
Yani değil mi?
Hayatta parasız kalmazsın.
Çok kaldım.
Kalmazsın.
Ha.
Yo, parasız kalmazsın. Varsa da yok dersin, cimrisindir.
Hiç de değilim.
<laughs> Hangi cimri cimriyim der ki? <laughs>
Astrolog benden mi hoşlandı? Dur araba geliyor, araba geliyor. Dur şununla gideriz ya. Dur, dur.
Aynı zamanda dram sevmeyen, bulunduğun ortamda huzur isteyen, bunu yaratmak için elinden geleni yapan, belirsizliklere kapalı bir kişiliksin.
Hiç sevmiyorum. Duygusalım ya ondan herhalde.
Ay yok ayol, sen duygusal falan değilsin.
He.
Kendini niye o moda sokuyorsun? <laughs> Ayın ikizlerde senin ne zaman ne yapacağın belli olmaz.
Şu evrensel işaret, evrensel duruyoruz. Saldır. Atakuş. Köpek geliyor, koş.